Oy benim tatlı popişlim, mis kokulum benim.
Ay Fadik geçen gün ne oldu? Ben bunun altını değiştireceğim. İnadı tuttu, istemiyor. Bazen yapıyor böyle işte.
Aa.
Neyse yapma oğlum, etme oğlum falan filan derken bir anda böyle kaldı. Bir şarkı çalmaya başladı. Bu müziği dinlemeye başladı. Sonra böyle huşu içinde müziği dinlerken ben de fırsattan istifade bunun altını değiştirdim. En sevdiği şarkıyı keşfetmiş benim oğlum.
Ay benim yakışıklım, sen müziği çok mu sevmeye başladın? Of. Ya Zeynep, keşke hep birlikte yaşasak. Ben de bu paşamın her anına şahit olsam, görsem.
E olabilirsin yine Fadik'ciğim. Geçen gün Sema Nur bizim bir tane videomuzu çekti. Bebeklerin keşif videolarının paylaşıldığı bir yarışma varmış. Oraya yükledik.
Aa.
Hatta dur bakalım kaç kişi beğenmiş videomuzu. Heh. Demek buymuş olay. Sen bittin artık. Ben anladım olayı. Demek müzik çalınca sen rahat ediyorsun.
Görüyor musun?
Tamam. Tamam tamam bir şey yok.
Canım benim. Sen keşiflerinle ünlü mü oldun?